Ne habersiniz?
Merhabalar.
Mobil oyun sevdalıları. Bu videoda yeni gelecek 12 tane mobil oyuna bakacağız.
10 numara.
Aşağıdan abone olup bildirimleri açabilirsin. Kanala katıldan da katılabilirsin. Her türlü oyun olacak. RPG bilmem ne. Çeşit çeşit oyun olacak. O yüzden bir sıralama videosu değil. Sadece 12 tane oyun gelecek. İyi oyunlarmış. Bakalım. RPG simülasyon oyunu. Kayıp harabeleri keşfederek açık dünyada istediğin gibi takılıyorsun. Nasıl oynanıyor? Sürekli keşif yaptın, görev tamamladın, simülasyondaymışsın gibi oynadığın bir oyun. Büyük bir açık dünyası var. Farklı mekanları göreceksin. Keşfettikçe değişik şeyler karşılayacak seni. Çeşitli görevleri yapacaksın. Oyunda ilerleyeceksin. RPG oyun olduğu için sürekli çarını kasıyorsun. Hem keşif hem macera hem de simülasyon. Vay vay, oyuna bak.
Biliyoruz oğlum.
Hikayesi de sağlanmış ama siz girince görürsünüz. Oyunda bayağı uzun süre vakit geçirebiliyorsun. MOBA oyunu LoL, Wild Rift gibi. Daha çok Mobile Legends'a benziyor. Char seçtiğin, LoL gibi oynadığın bir oyun. Nasıl olur?
Çok da y***ımda.
Char'ını seçiyorsun, oyun içinde level atlıyorsun, oyunda para kasıp item çekiyorsun. Karşındaki adamı koridorunda yenmeye çalışıyorsun. Koridorlar var. Zaten MOBA oyunlarına hakim olanlar anlar. Görünüşten de bir tık çözmüşsünüzdür. Böyle bir oyun. Grafiklere de Mobile Legends'a daha çok benziyor. Wild Rift gibi detaylı değil ama güzel duran bir oyun. Bu RPG oyun gene. Sıra tabanlı bir oyun. Sen vuruyorsun, adam vuruyor. Sen guard alıyorsun, adam belki vuruyor falan. Şu an ön kayıtları var herhalde. Hikayesi de sağlam bir oyun. Senin oynayış şekline göre değişiyor. Görsel olarak elle çizilmiş gibi gözüküyor. Güzel duran animasyonları var. Hikayede kararlar veriyorsun. Kararlar da senin oynayış şekline göre değişiyor. Sadece mobil için çıkmıyor. PC gibi bütün platformlarda, PS4 falan hepsinde çıkıyor. Beraber oynayabiliyorsun. Bir FPS oyunu, hayatta kalma temalı. Aksiyonun bol, strateji gerektiren bir oyun. Zombilerle kapıştığın bir oyun. Özellikleri olarak mükemmel grafikleri ve sesleri çok iyi. Zombi atmosferini yansıtıyor güzelce. Her savaşta geriliyorsun. Bir sürü silah ve ekipman var. Bunların her birini kullanarak ya da yaparak stratejik olarak hangisini kullanayım, hangisini yapayım, hangisini yükselteyim diyorsun kafanda. Oyunda full görevler ve etkinlikler var. Bunları yaparak da hızlıca gelişiyorsun. Oyunun hikayesinde de ilerliyorsun. Oyunda ekstra olarak hem çevrim dışı hem de çevrim içi modları var. Oralarda da takılabiliyorsun istediğin gibi. Diğer oyuncularla oynamak istiyorsan oraya da girebilirsin. Bu gene değişik bir oyun. Strateji ve RPG oyunu. Zindan keşifleri yapıyorsun. Kendi krallığını inşa ediyorsun. Stratejik kart RPG mekanikleri var. Farklı kahramanları kullanarak formasyonlar oluşturuyorsun. TFT gibi. Oyun aslında TFT var bir bölümünde. Bir bölümünde de farklı olaylar var. Keşif yapıyorsun. Zindanları keşfedip değerli eşyalar, kaynaklar toplayabiliyorsun. Oyunda kendi krallığını kurup geliştiriyorsun. Stratejik kararlar alman lazım krallıklarını güçlendirirken. Otomatik savaşlar var. Çarlarını optimize etmeni, savaşları daha iyi geçirmeni sağlıyor. Görseli farklı gözüken bir görsel. Sanki çizilmiş gibi yine arenada farklı duruyor çarlar. Diğer tarafta farklı. Böyle bir oyun. Bu 2D bir oyun. Hızlı tempolu bir oyun. Oyunda farklı kafa tiplerini toplayıp kendi çarının yeteneklerini değiştirip farklı şekillerde düşmanlara saldırıyor. 100 tane oynanılabilir çar var. School denilen de çarlar. Hepsi farklı farklı. Mobile uygun olarak optimize edilmiş kullanıcı arayüzü, Dokunmatik kontrolleri var. MiFi denetleyici uyumluluğu da var. Oyunda ilerlemelerini buluta kaydedebiliyorsun. Oyunda özel modda daha güçlü düşmanlarla savaşabiliyorsun. Yeteneklerini arttırabiliyorsun bu modda. Özel mod çünkü. Hikayeden bağımsız. Ön kayıtta şu an bu oyunda diğer oyun gibi. Ön kayıt olduğu için indirimler de var. Bu bir MMORPG. Açık dünyası geniş MMORPG, açık dünya olmak zorunda. Seçimlerin hikayeyi etkiliyor. Gidişatını etkiliyor oyunun. Stratejinin önemli olduğu savaşlar var. Her çarın farklı yetenekleri, farklı becerileri olduğu için beraber saldırdığınızda ya da hava saldırıları için ejderha kullanmak gibi farklı stratejiler uygulayabiliyorsun. Lonca sistemi var. Birlik olup diğer canavarlara, zorlandığın bossları yenmek için beraber çalışabiliyorsun. İnanılmaz özelleştirme. Kendi alanlarınızı inşa edebiliyorsunuz. Arkadaşlarınızı davet ederek takılabiliyorsunuz. Oyunun grafikleri PC grafikleriyle benzer. Mobil cihazlara göre bayağı bir yüksek grafikler diyebiliriz. Savaş dışında kendi alanlarını inşa edip diğer oyuncularla takılabileceğin aktiviteler var ve oyun içi ödüller var. Jade kartları, özler, daha fazla farklı farklı ödüller için kodları kullanabilirsiniz. Hızlı ilerlemenizi sağlar. Gene bu oyunda ön kayıtta bakabilirsiniz. Oyun hayatta kalma oyunu. Yukarıdan aşağıya baktığınız nişancı oyunu. Stratejik olaylar var gene. Yeteneklerin ve reflekslerin her karşılaşmada sonuç belirler. Kendi üssünü kurduğun, kaynaklarını yönettiğin, sığınak oluşturduğun bir oyun. Bilirsin oyunları. Ekibini kurabilirsin. Farklı yeteneklere sahip çarları işe alıp güçlü bir takım kurabiliyorsun. Zombilere karşı beraber savaşabiliyorsun. Stratejinin önemli olduğu savaşlar var. Kule savunma tarzı oynayış ile kaynağını arttırıp zombilere karşı daha fazla savunma hattı oluşturabiliyorsun mesela.
Çok da
Ekstrem sporların içinde olduğu yarışma oyunu. Çeşitli oyun modları var içinde. Hem tek başına hem de milletle oynayabiliyorsun. 12 oyuncuya kadar beraber oynayabiliyorsun. Tek oyuncu da oynayabiliyorsun. Zamana karşı elemeler olan ya da farklı çeşitli etkinlikler ile beraber oynayabiliyorsun. Ekipmanlarını yükseltebilirsin. Kendine has hareketler oluşturabiliyorsun. Oynadığınız yerler gerçek dünya ile bağlantılı olan yerler. Sallama bir yer değil. Her sezon yeni yeni yerler eklenecekmiş. Her sezon yeni içerikler ekleniyormuş oyunda. Bu çok farklı bir oyun. Hikayesi inanılmaz iyi ve çok şey görüyorsun oyun içinde hikaye sayesinde. Stratejik savaşların önemli olduğu Orbment sistemi kullanılarak kendine has beceriler oluşturabiliyorsun. Japonya'dan ünlü seslendirme sanatçılarının seslendirdiği çarlar var. Çeşitli oyun modları var. Arena, Infinite Tower, Fiend, Raids, Dungeon gibi bir sürü mod var. Bir sürü etkinlik ve ödüller var. 100 ücretsiz çekiliş, SSR, çarlar gibi bir sürü ödül sizi karşılıyor oyunda. 7 günlük giriş ödülleri gibi. Oyun bir RPG oyun. Farklı bir oyun denenebilir aslında. Görünüş olarak da farklı. Oyun MMORPG, klasik MMORPG'ye benziyor. Aksiyonun bol olduğu, farklı çarları seçtiğin, farklı yetenekleri olan çarları seçiyorsun. Klasik MMORPG'ye benziyor. Her şey normal MMORPG oyununda bildiğiniz ne varsa bu oyunda var. Odaklanılmış bir açık dünya var. Geliştirirken uğraşmışlar. Haritanın her yerinde bir şeyler çıkabilir. Gizli olaylar var, zindanlar var. Her şey var keşfetmen için. Özellikle ayarlanmış map. Bu yerlerde size hızlıca level atlatmayı sağlıyor. Gerçek zamanlı savaş sistemi var. Çarları iyi oynarsan farklı kombolar oluşturup savaşlarda kullanabiliyorsun. PvP atabiliyorsun milletle. Görevler ve yan görevlerde her oyunda olduğu gibi var. Bu sayede hızlıca gelişebilirsin oyunda. Gene bir hayatta kalma oyunu. Açık dünya ama. Farklı yaratıklar var oyunda ve bunlara karşı hayatta kalıyorsun. Oyunun grafikleri mükemmel. Açık dünyada her şey mevcut.
Keşfederek kaynak topluyorsun, silahlarını geliştiriyorsun, kendi yerini inşa ediyorsun. Değişken hava koşulları, manzaralar var oyunda. Tüm hayatta kalma mekanikleri var. Stardust adı verilen bir tane madde var. O dünyayı zehirliyor, işte zehirli gibi bir şey. Yiyecek ve su ihtiyaçlarını iyi yöneteceksin oyunda. Bu madde adı verilen şeyle birleşmiş, kirlenmiş olması senin onu yememen lazım. Zehirlenebilirsin ya da mikrop kapabilirsin. Ölebilirsin. Sağlığın hemen bitebilir.
Herkes evliya mı?
Oyunda farklı türde düşmanlar ve bosslar var. Stardust etkisinde kalmış bir sürü canavarlar var. Onlara karşı savaşıyorsun. Tabii hayatta kalma olur da adam canını savunmaya gelmez mi? Gelir. PvP her türlü var. Hayatta kalırken canavarları bırakıp size saldıracaklar da olacak. Hem PvE hem PvP kapışacağın bir oyun. Tabii ki şu an ön kayıt yaparsan ödülleri de oluyor oyunda. Gelecekte geçen, robotların olduğu, yapay zeka düşmanlarla kapıştığın bir oyun. Geniş, çeşitli manzaralar sunan büyük bir açık dünyası var. Kaynak toplayıp gene üstlerinizi inşa edebiliyorsun. Hayatta kalma oyunu. Farklı bölgelerde farklı şeyler sizi karşılayabiliyor. Match ve robot olayları var. Bunları keşfediyorsun. Düşmanlarla kapışıp bazılarını da evcilleştirip kendinize yoldaş edinebiliyorsun. Fazla silah var. Düşmanlarına hangisi etkiliyse onları alıp kullanıp yeteneklerini de geliştirebiliyorsun. Takım oyunun önemli olduğu stratejik ittifaklar yaptığın bir oyun. Arkadaşlarınla takım kurup rekabetçi turnuvalarda oynayabiliyorsun. Dediğim gibi grafikleri mükemmel. Oyun ücretsiz, indirip oynayabilirsiniz bu arada. Oyun içi satın alımlar var sadece. Düzenli olarak da güncelleştiriliyor. Boğazım kurudu resmen. Bayağı oyun tanıttık. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Katıldan da katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.